Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün DLS oynayacağız. Daha fazla Clash Royale ve DLS videolarının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin, yorum yapın. Elinizden geldiğince. Daha da güzel içerikler gelecek zaten zamanla. Ve şöyle bir şey diyeceğim. Başka bir oyun oynamamı istiyorsanız 3. bir oyun. Bir arkadaşımız PES demişti. Belirtin yorumlarda, sıkıntı yok. Değerlendiririz, oynarız. Haydi başlayalım. Rakibimiz o Icardi var, severiz. Ama Icardi'yi sevmiyorum ya, Icardi'yi. Çok şeyci gibi geliyor, beleşçi gibi geliyor bana. Ben Galatasaraylıyım. Fanatik ama Icardi sıkıntı ya. Ne yapıyorsun lan? Bu ne lan? <laughs> Ne oluyor oğlum? İlk maçta ne oluyor? Vay be. Neyse durun. Tamam. Alison'u aldım. De Winter. Zaniolo. Zaniolo Mbappe. Vinicius Junior Mbappe. Tonali. Önüm okunu bilmiyorum da. Mbappe. Oo kanka faul ya. Mbappe burada atar mı? Vallahi hiç bilmiyorum da. Bakacağız. Ne oldu? Aa. Aa, atamadık. Ne oldu ya? Mbappé'nin <laughs> free kick'i. Free kick. Free kick'i ne ya? Free kick direkten döndü. Olmadı Mbappe, yakışmadı sana. Vinicius Junior. Zaniolo. Aha ya, bu ne oluyor oğlum? Durmadan direklerden dönüyor bu. Vinicius Junior'un şutu direkten döndü. Hayda, Icardi, Icardi gidiyor. Aa, atmayanı atarlar hesabı. Böyle bir şey olur mu ya? Tonali. Top aldı. Ya abi dalga mı geçiyorsunuz ya? Icardi 2-2 2-0 yaptı durumu. Çeviririz miyiz? Çeviririz, niye olmasın?
Ya abi. Dimiter, Tonali, Mbappe.
Now it's Tonali.
Allah kahretmesin seni Mbappe.
Oh, well timed.
Mbappe atmadan gelme onu. Çok iyi. Ya Allah kahretmesin seni. İlk yarı bitti.
At half time, but that can all second half.
Osimhen'i alalım. Cristiano Ronaldo'yu alalım. Rashford'u alalım. Osimhen.
Osimhen in possession.
Neres. Zaniolo.
Zaniolo in possession. He
Oha Zaniolo. Oha nereye atıyorsun ya?
just off there and it's wide.
Hadi 2-2.
Keeper kicks it upfield.
Aha Pepe gidiyor.
Pepe drives forward. He's got the goal in his sights.
Çok güzel. Çok güzel uzaklaştırdık.
Throw in here. Subs are coming on and changes are being made.
Tomasevic.
And it's
Hadi Ronaldo haydi. Haydi Ronaldo koş lan. Onun yerine girdin.
the striker and they could be in trouble here. That's likely to beat the keeper.
Çok güzel.
Oh, there's no stopping that.
Çok güzel. Osimhen attı.
Work there to get on the score sheet.
Adamsın Osimhen.
The manager will hope that form continues. This is Dest.
Zaniolo.
Zaniolo in possession.
Neres. Osimhen. Rashford.
Not going easy on the opposition today.
Hadi Osimhen alırsın topu.
That's moving the ball.
Vallahi aldı.
Surely now.
Ya nereye atıyorsun ya?
Gets it to safety.
Osimhen dedik bağrımıza bastık.
They're struggling to string their passes together.
Çok güzel tamam. İyi hadi 2-2 yaparız sıkıntı yok.
Two players are coming on. They're shaking things up. Looks like the opposition.
Ya abi ya yine Icardi aldı.
And he's cleared the defence, but can he finish it?
Çok iyi çok iyi. Müthiş. Neres.
Can they make one final push?
Hadi Osimhen.
Osimhen with a great run.
Ya abi Osimhen ne yapıyorsun ya?
Manager's hoping these substitutes will re-energise his flagging.
Ya taç atışını bile yanlış. Gerizekalı mısın sen ya?
Target now. Looks like they're time wasting. The fans like to see this. What a chance. Pepe.
Oha.
Oh, that's just off target.
Hadi son bir hatamız. Son bir dakikalar kaldı.
Looks like the manager has some changes in mind.
Az bir dakika kaldı. 2-2. Haydi 2-2 haydi.
He's headed the ball forward.
Bak son bir atak.
He's read that one absolutely perfectly.
Boş geçmeyeceğiz. Osman koş.
Played back to the goalkeeper.
Sakın. Kaleci hadi. Ya gerizekalı mısın sen? Çok güzel.
Is this the moment? Perfectly executed.
Ya Allah kahretmesin ya. Haydi haydi. Ya gerizekalı mısın kaleci ya? Ya Allah kahretsin ya. Maç bitti 2-1. Offside.
And the referee calls play back for offside.
Maç bitti zaten. Neyse sonraki maçımıza geçelim.
Draws this match to a close, and what a match it's been.
Icardi maçın adamı. Rakibimiz Gareth Bale falan var. İyi. Ama yeneriz ya.
Today's exciting match. Both teams looking to walk away with the win.
Sıkıntı yok.
Referee gets this match underway.
Tonali. Ya nereye atıyorsunuz ya?
This is Lewandowski.
Gareth Bale.
And the referee calls play back for offside.
Aa, offside güzel. Offside. Güzel bir Coman'ı pas.
Good distribution.
Allah kahretsin. Geçmedi top. Spence.
With the defender now.
Vinicius Junior. Mbappe.
He loves to run with the ball.
Olmadı. Başaramadık.
Nice save. Great dribbling.
Arthur. Arthur. Öyle mi okunuyor bilmiyorum da.
He went for the header but couldn't get it goalwards. And their first shot of the day is off target.
Alisson'dan Spence'ye pas. Ya. Olmadı.
Forward.
<laughs> Gitmesin diye yapacağım şey faul yaptık.
Oh, awful challenge.
Sarıyı da gördük. Olur olur yeriz. Sıkıntı yok.
It looks like another player's going to take it. Anticipated by the keeper.
Haydi bakalım.
And that one swung into the box. And it's fantastic stop.
Oo, çok güzel kurtardı. Çok güzel kurtardı.
And that one swung into the box.
Kalecim benim be.
Missed challenge there.
Topu alayım dedim de olmadı. Şimdi şöyle bir orta açalım.
Booted forward by the keeper.
Allah, aa, Gareth Bale. Güzel güzel. Zaniolo. Oğlum önde adamımız yok ya.
Zaniolo in possession.
Rakibin defansına bak.
A long distance pass.
Oha ya. Nasıl orta lan bu?
A long distance goal kick.
Tamam. Neres.
Neres.
Çok güzel bir pas. Kingsley Coman'a.
Coman with the run.
Ya nasıl topu kaptırıyorsun ya?
Well timed. That's nicely played.
Di Lorenzo. Korner.
Now for a corner kick.
Bir dakika uzatma verdi.
And that one swung into the box. Goes for the volley.
Ya abi nasıl atıyorsun ya?
Oh, that was too high.
Senin atacağın topu var ya. Zaniolo.
Mbappe to hit the post so close.
Ya abi ne direktmiş arkadaş ya.
This game really hasn't ignited yet.
Allah Allah.
Which team are going to step up?
Ne direktmiş. Osimhen. Leo. Williams. Yeter. Oyunculara bak, oyunculara. Oyunculara bak arkadaşlar bak. Bütün oyuncular yorulmuş. Ama ne sağ bek ne sol bek adam gibi. Ne orta saha ne defans. Hiçbir şey yok. Bak hadi şuna, değiştiremiyorum. Kadrom hep forvet. Adam gibi transferlerde de bir şey gelmiyor. Sevdiğim güzel bir oyunculardan. Mesela Van Dijk falan.
Now it's Vinicius.
Gelse direkt alacağım Van Dijk'ı. Gelmiyor ki aga.
And the striker's feet.
Osimhen.
Is this a goal?
Osimhen adamsın sen.
Osimhen scores.
Osimhen maçı kurtarıyor ya. Bildiğin.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game. And he's looking, but the assistant's flag is down.
Ha, kalecim adamsın kaleci. Haydi Osimhen haydi.
Vicious pass. Surely now.
1-1.
And they've equalised.
Gareth Bale attı.
And it's level. Determined work from the players.
Yani şöyle diyeyim arkadaşlar. Geçen video dışında oynadığımda, video içinde bilmiyorum hatırlamıyorum da.
The game.
Messi gelmişti.
Zaniolo in possession. And he's clear of the defence, but can he finish it?
Osimhen. Osimhen be.
That's his second goal.
Altın yetişti mi yetişmedi mi onu tam emin değilim ama.
Board is up, new players coming on.
Yetişseydi herhalde almazdım. Öyle bir şeydi. Bilmiyorum, altınımı hesaplamadım ama.
Now it's Vinicius.
Yani şöyle diyeyim. O kadar üst düzey oyuncu gelse bile artık almam yani şu anlık.
Nodded on. This team look eager for more goals.
Oha! Gole bak.
He tucked it away. What a well-placed shot.
Gole bak be. O <laughs> adam oyun saldı. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere sonraki videolarda. Bye bye.